Kanka, sen istedin.
Lan amk ne oldu?
Kanka bir gruba girelim.
Zaten grubum vardı, gruptaydım, seni de ekleyem. Ben yakın bir arkadaşımı alacağım.
Hem Ryu ya da Sev buluruz.
Ya beni bir salın amk.
Valla doğru diyor çocuk amk.
Neyse kesin alıyorum.
Tamam aşkım al.
Bence de eşitleniriz.
Bence de karıcığım.
Sistem Ela bilmem ki kişisi yöden kişisini
Hoş geldin.
Hoş geldin balım.
ekledi.
Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum.
İyi misin balım?
Evet sadece.
Onun çocukluk travması var.
Oha. Neden balım bizden botu gizleme lütfen.
Tamam açallatı kim? Açma kimseye anlatmayın.
Herkes tamam der.
Tamam kekelemeyeceğim. Çünkü ezbere biliyorum. Şimdi, ilk önce ben Türk değilim. Annem babam yok.